Ne yaptığını sorabilir miyim Elif? Onun ne olduğunu sorabilir miyim?
Şaka.
Ha? Şaka.
Şaka.
Öyle mi şaka?
Evet.
Burada var çok güzel bir şaka Elif sana.
Merhaba.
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 Benim var sürpriz.
Senin var sürpriz. Evet doğru. Nasıl bir sürpriz? Kapat gözleri. Geliyor.
Bu ne?
Bu ne? Yüzük.
Bu ne? Bu ne biliyor musunuz?
Hayır.
Hani bu bizim çubuklar vardı ya.
Evet.
Hatırladınız mı?
Evet.
Hani 100 tane çubuk alıyorduk böyle, onları kırıyorduk, parçalıyorduk. Bu o. Şimdi evet bu o. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama işte bu gözlük yapıyorsun onunla. Aa, anladım. Anladım. Çok basit bir şeymiş aslında. Evet, gözlüğün kenarları var. Sadece iki tane de içine bizim o fosforlu çubuklardan koymuşlar. Bundan gözlük yapıyorsun. Çok akıllıca değil mi? Bu normalde bizim o fosforlu çubukların 100 tanesini aldığımız fiyata satılıyor.
Hadi gözük.
<laughs>
Aa, İbu yapıyor.
Evet bak şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Çıkarıyorsun bunları içinden. Ondan sonra sen hazırladın mı Lera şeyleri?
İbu yapıyorsun.
Ondan sonra hayır, bunu kırıyorsun önce. Sonra buradan bunları geçiriyorsun. Bak dur. Şöyle kırıyorsun. Şöyle. Kırdık şimdi bunu. Evet. Nerede o şey? Heh. Buna takıyorsun böyle bunu.
İbu.
Şimdi böyle sallayalım. Şimdi bu tam şey olacak. Heh, bak.
Ben kaçtım.
Artık içinde kırdığın zaman çıt çıt ses etmemesi lazım ki.
Wow, ben gidiyorum.
Heh. Bak şimdi gözlüğümüz olacak. Getir bakayım. Ha bak daha seninki olmamış. Bak biraz daha kıracaksın bunu. Anladın mı? Bu çıt çıt sesi şey yapacak ki içindeki o kimyasallar tamamen devreye girecek ve parlayacak. Şunu buradan böyle, bunu buradan böyle. Eğer becerebilirsek tabii. Heh. Ondan sonra bunları da iki tarafından takacaksın. Bakayım nerelerine takmışlar. Heh, şuradan takmış. Bunlar çıkarsa olmaz ki ama. Şunu şöyle yapalım. Şuraya kadar girmesi lazım ki çıkmasın. Şöyle. Şuralardan bir yerden gözlüğümüzü takacağız. Ver bakayım Elif onu da. Şöyle. Hop.
İva pembe.
He?
Pembe var.
Bizimki turuncu ama durmuyor ki. Durmuyor çünkü belki böyle durabilir. Heh. Bakalım.
Hadi.
Tak bakayım. Yardım etsene Lera. Takıver Lera orayı yeniden. Bak. <laughs> Hı. Şöyle taktın mı? Durması lazım. <laughs> Durmuyor, ne yapayım? Al bakayım. Fazla oynatmazsanız duracak o.
Yavaş. Çok
Çok komik oldun Elif. Elif'in küpesini çıkar istersen.
Hayır.
Şaka söylüyorum, şaka. <laughs> Elif arkadaşlar küpe deyince korkuyor. Dur bakayım ben ışıkları kapatayım, nasıl olacak? Parlıyor ama burada hiç görünmüyor Elif. Kamerada hiç görünmüyor. Şöyle açayım bakayım, bir flaşını açayım.
Wow.
Wow.
Ama kamerada hiç belli bile değil yani. Çok azıcık böyle bir parlama var. Arkadaşlar ama kamera dışında arkadaşlar çok güzel bir rengi var da böyle hiç parlamıyor.
Ben aş giyiyorum.
Ama işte ben çok şık görünüyor aslında ama burada görünmüyor. Dur açayım ışıkları. <laughs> Sen mi taktın? Çok güzel olmuş. Çok güzel ama çok akıllıca yapmışlar, görüyor musun? İki tane plastik ekleyip aynı 100 tane çubuğu sattıkları fiyata iki tane çubuğu satmışlar.
Evet.
Çok güzel. Tamam, hadi bay bay yapıyor muyuz arkadaşlar?
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Elif'in sürprizi bu kadardı.
Bye.
Değil değil mi?
Bye.
Barbie.
Barbie. Hangi Barbie? Bu sürpriz değil Elifçik ama.
Maymun.
Maymun.
Maymun. Neşeli maymun.
Duh duh duh.
Aa, 9 yaş üstüymüş Elif. Sen bunu oynayamazsın.
Ay.
9 yaşmış.
Ay, 3 yaş.
3 yaş değil mi? Onun için sen de oynayabilirsin. Bakalım ben nasıl bir oyun olduğunu hiç bilmiyorum Elif.
Bak nasıl?
Göreceğiz. Aa, bunu burada oynamamız zor olacak o zaman. Çünkü şey bak, anladım nasıl olduğunu.
Hayır.
Maymun geziyor. Sen de halkaları ona atmaya çalışıyorsun.
Aa, evet. Aa, evet.
Anladın mı? Böyle oyun. Ama bizim evin içinde şu anda çadırlar, balonlar o durduğu için. <laughs> Dur bakalım şimdi toplarız o zaman.
Evet.
Tamam o zaman açalım biz burada, ondan sonra da orada oynayalım hadi.
Evet, yine söyleyeyim. Bak ne?
Bam.
O poposu görünüyor. Ayıp maymun. Dur acele etmeyin. Ha.
Dostlar.
Orada da mı var?
Evet.
Tamam. Hop. Dur bakayım.
Maymun, ayı, ayı.
Kızım a yapan orangutandır ya. Maymun değildir o.
Maymun.
O da maymun, aynı aile ama. Şu aşağıda da var bir tane.
Aa, bak.
Hoppa bak.
O, O, O. O, O, O. O, O, O. O, O, O.
Pil var.
Pilimiz var. Pilde sıkıntı yok.
O, O, O.
Varsa nasıl açacağız şimdi?
O, O, O. O, O, O. O, O, O. Evet, doğru.
Ah bak halkalara bak. Bu halkaları ya maymunun kuyruğuna geçirmeye çalışacağız.
Kalk. Ben geçeceğim.
Al bak, yeşil de var 3 tane.
Güzel.
Çıkardın mı? Oo, daha altta da var.
Hayır.
Çok zor çıkardık ama arkadaşlar çıkardık sonunda.
Muz. Ben muz yiyorum.
Bir tane de muz çıktı. Şimdi nasılmış bakalım. Neşeli maymun çocuğun saçı oyuncağın hareketli parçalarına temas ederse saç parçalarının arasına sıkışabilir. Bir yetişkin gözetimiyle. Ha, tamam. 3 sarı halka, 3 yeşil halka. Tamam, hepsi çıktı. O bundaki pil farklı pil.
Yok.
Pil farklı pil.
Bizim yok.
Bizim böyle pil yok. LR14 dediği bu herhalde uzun piller. Yo. Bilmiyorum ya, bir açalım da bakarız. Yok değil mi şu anda pili içinde? Böyle bir maymun. Ana. Kuyruğu nerede bunun? <laughs> Ver bakayım.
<laughs> Kıyıyor yok.
Ver bakayım.
Kıyıyor yok.
Aa, bak popoyu hareket ettiriyor. Tıp tıp tıp.
Çok komik.
Harbiden çok komik bir maymun. Bakar mısınız? Ellerine falan şöyle. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben geldim. <laughs> Harbiden çok komikmiş ya.
Sen tut böyle, ben bu koyacağım.
Tup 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 tup. Tup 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 tup. Bir dans etsin burada. Baksana. <laughs> Popoya bak. Popoyu nasıl sallıyor. <laughs> Çok iyi ya.
Hoppa.
Dur. Hoppa da ben önce şunu bir yerleştireyim şuraya kuyruğunu.
Lego.
Öyle değil mi ya?
Sen tut.
Gösteriyordur bakalım, şimdi okuyalım buradan.
C.
LR14 1 voltluk C LR14 pil.
İşte.
1,5 volt. O zaman ben pil alıp geleyim hemen. Tamam. Ben anladım, ben şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Pilleri o kadar zor bulduk ki iki defa gittim pil almaya. Ya bir defa bunu aldım geldim.
Evet.
Daha takmadan dedim ki ya bu piller küçük. Çünkü bakın içinde bayağı bir boşluk kalıyor. Bu piller küçük, gittim bir büyüğünü aldım geldim. Meğersem piller doğruymuş. Bu yay mesafeleri çok fazlaymış. Piller doğruymuş.
Akim Musa Cagdan istiyor.
Şimdi önce şimdi bunu Elif bir yerde açacağız. Dur sen. Şimdi bunu bir yerde, düz bir yerde Elif açacağız. Bu sonra bunları yere atacağız, tamam mı? Bunları sen hangisini istiyorsun? Mesela yeşil senin, sarı da Lera'nın diyelim. Atıyorsunuz bunları yere, dağıtıyorsunuz. Ondan sonra bunu da ağzına veriyorsunuz. Bu maymunu. Sonra bu açtığınız zaman bu orada dolanmaya başlıyor. Siz bunları yerden alıp kuyruğuna atıyorsunuz bunu, tamam mı? Kuyruğuna 3 tane kim önce geçirirse maymunun ağzındaki muzu kapıyor. O oyunu kazanmış oluyor. Böyle bir oyun. Dur şimdi şunun kuyruğunu bir yerleştirelim. Çok iyi. Bak, ayağa kaldırdığın zaman hemen sesi gidiyor. İyi. Ha, niye hareket etmiyor? Muzu ver bakayım.
Ha bak bak. Gördün mü? Muzu takınca ağzında böyle yürüyor. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ama kuyruğunu takmayı beceremedik. Sonra kim 3 taneyi takarsa bunu ağzından alıyor. Anladınız mı? Kuyruğunu takmayı beceremedik. Niye takamadık bunu ya? Acaba yanlış mı takmayı deniyorum? Olmuyor ya. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakika, belki fazla 10 dakikadan şu kuyruğu takmak için uğraştık. Yani kuyruğu geniş geldi, oraya deliğine girmedi.
Evet.
Bunun için Hasbro'yu kınıyoruz. Sonunda ben bıçakla kenarlarından biraz aldım, öyle soktum kuyruğunu. Ve şimdi maymunumuz hazır. Ağzına bak muzunu verdiğin zaman hareket ediyor. Ha, tut tut tut. <laughs> Çok iyi. Şimdi siz de bunun üstünden atmaya başlıyorsunuz. Evet. Anladınız? Oyun böyle. Ama bak 3 tane atmakla iş bitmiyor. Elif beni duyuyor musun babacığım? 3 tane atınca da iş bitmiyor. 3 tane attıktan sonra muzu alıyorsunuz. Muzu kim alırsa o kazanıyor.
Tamam.
Tamam ya, 3 tane atıp muzu alan kazanıyor oyunu. Hadi.
Ben.
Şimdi şurada oynayalım. Dur, orayı temizledik. Şimdi anladınız mı şimdi? Şimdi önce onları atacaksınız. Şunu ben şöyle bir yere koyayım. 3 tane sen de koy yere atın. 3 tane. He. Aa bak anne uyanık, görüyor musun? Anne yakınına koydu üçünde. Üçünde yakınına koydu. Şimdi ben başlayın dediğim zaman başlayacaksınız, tamam mı? Ondan sonra kim önce bunu kuyruğuna atarsa ve ağzından muzu alırsa o kazanacak.
Tamam.
Şimdi bir saniye abla. Şöyle. Heh. Ağzından muzu da alacaksınız ona göre, tamam mı? Şöyle şuradan başlatayım. Başlayın bakalım. Oh anne, hadi Elif. Yer halı olduğu için yavaş gidiyor bak şansınıza. Elif anne 2 tane koydu hadi. E kızım yaklaş, yakından koy, niye uzaktan atıyorsun Elif? Evet yakın bak, yakın. He. Ay, hemen muzu al elleri. Aa, ama anne alacak muzu, sen değil. <laughs> Bak şimdi dans ediyor bak poposuyla. Tamam, bu yarışma değildi. Bu daha öğrenmek içindi. Şimdi yeniden oynayacağız.
Ne olmadı?
Bak ne kadar güzel dans ediyor, görüyor musun? <laughs> Çok iyi.
Benimki hiç olmadı.
Hayır. Şimdi şey yap. Getir bana bak şeyi, muzu, maymunu. Heh. Tamam, bu öğrenmek içindi. Şimdi yeniden oynayacağız, tamam mı?
Evet.
Bu sefer sürprizini oynayacağız.
Olacak.
Koyun şeyleri lütfen. Evet, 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 evet. Tamam, hazır mısınız?
Evet.
İkiniz de hazır mısınız?
Evet.
Koyuyorum bak yere. 1, 2, 3.
Peki.
Kazanana sürpriz var. Başla.
Hop, bu sefer Elif hızlı davrandı. Bir tane hadi. Hadi Elif, evet, bekleme bekleme bekleme. Çabuk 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 Elif. Evet evet. Bravo. Bu sefer de sen işte bak yakından atınca oluyor. Şimdi dans edebilirsin artık. Bak o dans ediyor. Sürprizi sen kazandın.
Evet.
Sürprizi sen kazandın. Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Çok güzel oynuyor değil mi?
Seni yapmış.
Getir. Senin yok sürpriz, evet.
Ben
Getirsene, getirsene bakayım maymunu bana. Elif, maymunu getirir misin lütfen? Çok güzel maymun ya. Ben çok sevdim bunu.
bir daha istiyorum araba.
Bir daha istiyorsun. Aslında bununla dışarıda oynayacaksın. Yani burada halının üstünde olduğu için bu yavaş gidiyor. Evet. Dışarıda bu daha hızlı gider. Baksana en çok da şu poposunu sallaması hoşuma gitti. <laughs>
La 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 la.
La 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 diyor. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Beğendin mi oyuncağı?
Evet çok.
Ben de çok beğendim gerçekten. Hadi arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Size kocaman öpücükler. Gel bakayım, gel bakayım şuradan bir öp, öp bakayım buradan.
Bye bye. Görüşürüz.
Gel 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 gel.
<laughs> Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.